Survivor tarihinde zaman zaman kuralları ihlal eden yarışmacılarla karşılaşılsa da bazı olaylar izleyicileri adeta şoke etmeyi başarıyor. Bu olaylardan en çok konuşulanı iki bin yirmi iki Survivor All Star sezonunda yaşandı. Yarışmacılardan Ayşe Yüksel'in adaya gizlice çikolata soktuğu iddiası gündeme bomba gibi düştü. Yarışmacılar genellikle açlıkla ve zorlu şartlarla mücadele ederken dışarıdan yiyecek temin edilmesi hem diğer yarışmacılara hem de izleyicilere karşı büyük bir haksızlık olarak değerlendiriliyor. Yapım ekibi durumu fark ettiğinde bu davranış kurallar çerçevesinde değerlendirildi ve Ayşe'ye ceza verildi. Olay, Ada Konseyi'nde Acun Ilıcalı tarafından açıklandığında hem yarışmacılar hem de ekran başındaki izleyiciler büyük bir şaşkınlık yaşadı. Ilıcalı, yarışmanın ciddiyetini vurgulayarak bu tür girişimlerin kabul edilemez olduğunu dile getirdi. Ayşe, olay sonrası yaptığı açıklamada açlığın dayanılmaz bir hale geldiğini ve yaptığı hatanın farkında olduğunu belirtti. Bu gelişme Survivor tarihinde sık görülmeyen bir skandal olarak kayda geçti. Sosyal medyada geniş yankı uyandıran olay, yarışmanın ne kadar sıkı kurallara sahip olduğunu bir kez daha gösterdi. Yarışmacının küçük gibi görünen bu hamlesi büyük sonuçlar doğurdu ve Survivor'un en çok konuşulan anlarından biri olarak tarihe geçti.